Sayın Taşkın.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Bugün 3 Kasım 2022. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın güçlü liderliğinde yola çıkan AK Parti'mizin milletimizin desteğiyle iktidara gelişinin 20. Yıl dönümü. 20 yıldır kesintisiz olarak azimetimize hizmet ediyoruz. AK Parti'nin yaptığı savunma sanayi yatırımları, havalimanları, otoyollar, köprüler, tüneller, barajlar, şehir hastaneleri, nükleer santraller, doğal gaz keşifleri, hızlı tren ağları ile ülkemiz adeta çağ atladı. Eğitimde fiziki altyapı tamamlandı. Sağlık altyapısı dünyanın gelişmiş ülkelerinden daha güçlü hale getirildi. Dış politikada Batı devletlerin dediğini yapan Türkiye'nin yerine milli menfaatini önceleyen Türkiye aldı. Türkiye yüzyılı ilan edildi. 60 yıllık hayalimiz, yerli otomobilimiz TOGG sahaya indi. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın güçlü siyasi iradesiyle devrim niteliğinde sayısız icraatlar yapıldı. Daha nice 20 yılları Rabbimden niyaz ediyor. Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum.